Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar. Ben keyfinizin kahyalarından Yasemin Yapanar. Ben her zamanki diğer kahya Tolga. Hoş geldiniz bugüne. Bugün de konuşacağımız konu iç huzur. Çünkü biliyorsunuz hiç huzursuzuz <laughs> kabul etsek de etmesek de aslında ne yapsak etsek alsak gitsek kaçsak ne yaparsak yapalım bir şekilde oturduğumuz yerde huzurlu bir şekilde duramıyoruz kendimize tahammül edemeyebiliyoruz en azından ben böyleyim siz ediyorsanız zaten kapatın bu podcast'ı <laughs> buyurun <gülüyor> mikrofonu alın konuşun onun için bugün <laughs> birazcık bu konuya çözüm getirmeye çalışacak diyorum ve de sözü Tolga'ya veriyorum. Eyvah tamam söz bana geldi. Şimdi huzur aslında hepimizin, Yasemin biliyorsun sen de, aradığını iddia ettiği, bazen bulduğunu iddia ettiği ama hiçbir zaman bana lazım demediği bir şey. Bana lazım demediği. Evet. Şimdi. Tabii sen, kabul etmediği yani. Tabii kime sorarsan sor bana huzur lazım değil ama mesela huzur evi gençlerin hoşuna gitmeyen bir kelime. Çünkü nasıl yani bütün gün kağıt mı oynuyorlar veyahut da bütün gün oturuyorlar mı diye düşünüyor. Yani huzur... Aksiyonun tersi gibi anlaşılıyor kelime olarak. Hı hı. Şimdi bak bugün içine girdiğimizde göreceksin bizim çok yanlış bildiğimiz kelimelerden biri. Anlamını bile düzelttiğinde huzurla ilişkin değişiyor. Valla ben bir hikayeyle başlayayım en güzeli. Ama bu sefer karakterin ismini sen seç. Ben Ahmet Mehmet Cin kitapları da çeviriyorum. De? Şu kufe. Şu kufe. Evet. Zor oldu be. <laughs> Ebru olur mu? Olur. Tamam hem şey olsun yani ayrımcılık yapıyor olmayalım. Bayanlar olsun hikayede. Şimdi Ebru'yu düşün. Ebru senin benim gibi yaşayan hani standart beklentileri olan işte hayatı çoğumuz gibi algılayan biri olsun. Ve Ebru bir şekilde huzuru bulmak adına mesela kaz dağlarında bir tura çıkmayı planlıyor. İşte biletini alıyor otobüse biniyor kaz dağlarına gidiyor ya da kendi aracıyla. Yoga o, kampına gitsin günümüz. Yoga kampı evet. tamam yoga <laughs> kampına gidiyor. Şimdi yoga kampına gittiğinde diyorlar ki işte biz size bir inziva egzersizi yaptıracağız. İşte ilk önce şu ağaca bakarak 15 dakika durun diyor. Yapma hocam inzivanın başında bunu yaparsan terk eder Ebru orayı. <laughs> Hadi beşinci ders olsun fark etmez. Ya da atıyorum Ebru gitsin bir sahil kenarında otursun. Burada önemli olan şu Ebru orada bunu yaparken huzuru buluyor mu? Şimdi ben de sana sorayım. Bulamaz. Bizim en büyük problemimiz zaten kendimizle baş başa kalamamak aslında çaktırmasak dışarıya ya. Hı -hı. Bence düz duvara tırmanır da. <laughs> Ebru huzursuz diyorsun yani. Huzursuz olur. Yani ben hep şey düşünüyorum. Em, hani doğaya kaçmak istiyorum, doğaya kaçmak istiyorum diyor insanlar. Ama hakikaten gittiğin yere kendini de götürdüğün sürece problem aslında. Çünkü <laughs> aslında zihnimizle zaten baş başa kalabilsek huzurlu olacağız. Ha Güzel iyi diyor. <laughs> Doğru söylüyorsun. <laughs> Gitmeyin yani doğaya da. <laughs> Peki doğayı kapattık. O zaman şöyle sorayım. Hoca bakmıyorken Ebru telefonunu açıp... Herhangi bir sosyal medyaya girse o an huzurlu mu? Huzurlu sanar kendine, huzurun hmm. fotoğrafını paylaşır filan, hmm. ee, huzurlu zannedebilir kendini sanki o zaman belki. Yani Ebru'ya göre huzurun anlamı aslında kendisi kendini duymadığı anlar diyebilir miyiz? Yani kendinden kurtulabildiği anlar, başka bir şeyle Kesinlikle meşgul olabildiği öyle. anlar. Kesinlikle öyle. Şu an çok güzel bir noktaya değinmiş olduk. Yani bu şunun gibi bir şey mi? Benim yanımda benden ayrılamayan bir ben var ve ben onun çenesini hiç çekemiyorum. Evet. Onun çenesini çekemediğim için başka tüm sesler duyunca da bit durunca bir tek onun sesi kalıyor ve ben aslında onunla yaşadığım problem yüzünden o halde kalmayı beceremiyorum. Aynen. Peki huzurun anlamını biliyor musun? Ee, ne ha, diye geçer genelde bizim bildiğimiz? Huzurun anlamı ne diye geçer bilmem. Huzur hani şey derler böyle işte atıyorum sakin olma hali işte durgun dingin olma hali vesaire. Ben sana huzurun kökünü söyleyeyim. Huzur Arapçadan gelen bir kelimedir. Huzur o an orada olmak demektir. Yani bir nevi biraz da aslına bakarsan mindfulness'a girmiş oluyor ama huzur dediğin şey o an senin orada olman demektir. O an orada olmanın kuralı nedir? O an başka bir yerde olmamak. Bizim elimizdeki telefondan izlediğimiz filme kadar, bir koltukta otururken ya da ormanda kamp yaparken kaçtığımız şey ne? Kendi başımıza kalmak. Evet. Yani aslında sen huzuru ararken huzurdan kaçıyorsun. Peki şeyi söyleyelim. E, o anda olmak dediği de aslında biz bilmiyoruz ya biz zaten o andayız zannediyoruz kendimizi. Yani hani orada birileri muhabbet ederken falan oh be huzur diyoruz mesela. Çünkü aslında gene senin dediğine göre e, huzur dediğin şey aslında orada sakinlikte, sessizlikte ve sen yani karşındaki insan mesela beş duyunu harekete geçirerek ya da dördünü, üçünü kaçınlıysa durduğun zaman aslında gerçekten o anda olduğunu fark etmek benim deneyimimde ona geliyor. Yani mesela atıyorum bir Hı. doğadaysam yeşilin tonlarına bakıyorum. Koklamaya çalışıyorum etrafı. Hani hissetmeye çalışıyorum oturduğum yeri. Bunları yaptığım zaman ben o anı sanki full bir şekilde içime ancak o zaman alabiliyormuşum gibi hissediyorum. Ve o, o, o anlarda bana huzur hissi geliyor daha çok. Zaten huzur dediği şey aslında o an kafayı kapatabilmek demek başka bir şey değil. Kafayı da beyin olarak düşün. Şimdi biz çok fazla fast food'la besliyoruz beynimizi. Yani bizim beynimiz bir insan olsa baya kilolu bir insan olurdu. Şimdi sen sürekli dışarıdan bilgi, bilgi, bilgi alıyorsun ve beynin hani anlar hatırlarsın başka bir podcast'te anlatmıştık. Beynin asıl amacı seni bu dünyada hayatta tutmak ve senin Hı -hı. dünyevi problemlerini çözmek. Aldığın her yeni bilgiyle o daha paranoyak, daha problem çözmek zorunda hisseden, daha depresif daha bir hale geliyor. Düşünsene senin böyle bir arkadaşın olduğunu ve sürekli yanında dolaştığını. Hayatı zehir eder sana. Evet. Onun sustuğu an senin huzurlu olduğun andır. Evet. Onu susturman için de sana hiçbir zaman işte ağaçlar, gökler vesaire lazım değildir. Büyük bir AVM'nin ortasında food da huzuru bulabilirsin. Abi de bulur muyum hocam? Bulursun. Ona geleceğiz bak. Orada duyguyla huzurun farkını, mutlulukla huzurun farkını konuşacağız biraz. Burada sadece şunu çıkarsak yeter bu noktaya kadar. Huzur o anda olmaktır. O anda olmanın kuralı da seni o anki etrafındaki şeylerden koparacak bir şeyleri mümkün olduğu kadar düşünmemektir. Peki şunu diyeceğim o zaman yanımda bir insan var ben onunla muhabbet ediyorum kakara kikiri gülüyor olduğum zamanın huzur diye tanımlanması da zaten bu oluyor değil mi? Tabii tanımlarsın niye tanımlarsın o konuştuğun şey o an gerçekleşiyor o gülme refleksi o an tetikleniyor sen aslında oradasın o an orada konuşu. Kafanın arkasında başka bir şey düşünürken onun yaptığı espriyi bir yandan dinliyorsan huzurlu olamazsın. Okay. Huzur sadece sessizlik demek değildir. Evet. O dinginliktir. Şimdi dinginlik hareketsizlik ve sessizlikle huzuru karıştırmamak lazım. Uh -huh. Huzur mesela o an roller coaster'dayız seninle tamam mı? Luna parkta tam dalışa geçeceğiz ama rüzgarı hissediyorum. Roller coaster'ın aşağı döndüğünü fark ediyorum. Birazdan ciyak ciyak bağıracağımı farkındayım. O anda da huzurluyum aslında. May mesela. Tabii, her şey. Mesela diyelim bir maratona katıldın, koşuyorsun ve adımlarını hissediyorsun. Etraftaki manzarayı seyredebiliyorsun ve hedefine odaklandın. O anda da huzurlusun. Aynı zamanda bir kitabı okurken ya ben nasıl 40 sayfa okudum diyecek kadar içine daldığında da huzurlu. Gerçekten mindful'la çok e, bağdaştı. Tabii yani huzur bile denebilir aslında o konuya. Çünkü evet. bizim huzur ihtiyacımız şudur: bir makineyi fazla çalıştığında soğutman gerekir ya. Hı hı. Huzur anları aslında senin beyninin kendini soğuttuğu anlardır ve senin o an mevcut olan şeylere şahit olduğun anlardır. Mesela burada birazcık şeye gireceğim bu mevcut anların bir açıdan da niye önemli olduğuna. Senin aradığın bir cevap, bu biraz spiritüel olabilir ama aradığın bir cevap, aradığın bir mutluluk ya da bir mesaj. Hayattan hani istiyorsun ya bazen dua şeklinde bazen istek şeklinde. Onların cevapları sana yaşadığın anlara enjekte edilir tamam mı? Sen mesela bir yere gidersin bir ağaca bakarsın. O ağaca bakarken aslında senin başka bir sorunun cevabı o an ağaca konan bir kuş tarafından verilebilir. Ya da senin dört böyle artık dört gözle baktığın kulaklarınla dinlediğin tamamen kendini verdiğin bir arkadaşının bir cümlesi senin aradığın bir cevabı getirebilir bir problemi çözebilir. Ama sen orada olmazsan o söylense bile sen bunu duymazsın. Dolayısıyla hayatın seninle iletişim kurma metodu onun bir dili olmadığı için etrafın üzerinden olduğundan sen o an orada olursan tüm sorularına cevap da alırsın tüm sıkıntılarına şifa da bulursun dolayısıyla kafanı başka yerde tutup onu sürekli konuşur durumda bırakmak senin gerekli şeyleri duymana engeller bu şuna benziyor bir arkadaşınla sohbet etmek istiyorsun bir restorandasın adamlar müziği sonuna kadar açmışlar sen ne ha hı derken 3 saat harcayıp 3 kelime anlamadan masadan kalkıyorsun. Seni yapman gereken bağırarak konuşmak değil. Seni yapman gereken müziği kıstırmak aslına bakarsan. Evet. Bu müziğin kısıldığı evet. durumdaki ortama huzur diyoruz aslında. Dolayısıyla huzur tanımımızı huzurlu yerler, huzurlu mekanlar, huzurlu insanlar tanımından koparırsak bizimle ilgili olduğunu, içimizle ilgili olduğunu anlarsak iç huzur dediğin şey için hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını anlarsın. O noktada da nereye geleceğim şimdi senin hapishane konum vardı ya hı hı. oraya değinmeden bir şeye girip oradan hapishaneye geçiyorum. Bu da garip oldu şimdi ama <laughs> <laughs> neyse hapse gitmeden <laughs> anlatayım bunu gibi. Son sözleri. Şimdi e, arkadaşlar iki şeyi çok ayırmamız lazım bir tanesi huzur diğeri de duygular. Duygular bizim bu hayatta yaşadıklarımızın bizde yarattığı yansımalardır. Mesela bir elma yerken duyduğun mutluluğu zengin olduğundaki mutlulukla kıyaslayamayabilirsin. Çünkü ne kadar elma yemek istediğin ve ne kadar zengin olmak istediğinle ilgilidir. Mutluluğun anlık olanı mı iyidir, uzun süreni mi iyidir? Bu da bir tartışma konusu ve bunların hiçbir önemi yok. Mutluluk, mutsuzluk, acı, merak, aklına gelecek tüm duygular hayatın açık büfesindeki yemeklerdir. ...ekşi bir yemek tatlı yemekten iyidir diye bir tanım olmadığı gibi... Hı hı. ...mutluluk mutsuzluktan iyidir diye bir şey de yok. Çünkü o mutsuzluk sana sonunda çok daha büyük bir mutluluk getirebilir. O hı. mutluluk çok büyük bir sıkıntı da getirebilir. Ama genel olarak bize mutluluk daha iyi diye kesinlikle pazarlanıyor bu dön Tabii, dönemde. Tabii. Çünkü insanın insana satabileceği, paraya çevirebileceği... ...ya da seni dikkatini çekebileceği tek şey mutluluk vaadidir. Mesela güzel bir müzikten güzel bir yemeğe... Seni iyileştireceğine inandığın bir ilaçtan öğrenmen gerektiğine inandığın bir şeye kadar her şey sana ya güvence vereceği ya da mutluluk vereceği adıyla satılır. O yüzden şimdi senin hapishanedeki kişiye gelirsek mutluluk, mutsuzluk, acı, merak, tutku gibi her şeyin birer duygu olduğunu bilip bunları zaten periyodik olarak dönüşümlü yaşayacağına inanıp diğer tarafta huzura mutlaka ihtiyacı olduğunu ve bunun bir duygu olmadığını bilen bir adam hapishanede kendi başına duvara bakarken de huzurlu olabilir. Çünkü huzur anı beyninin endişelerine kulaklarını kapattığın, beynini dinlendirdiğin, dolayısıyla kendini dinlendirdiğin andır. Ve eğer mutluluğu, mutsuzluğu, acıyı, her şeyi tadıyla yaşamak istiyorsan, bak tadı şu demek aşırı ya da eksik değil, Tam tadı ve amacına uygun yaşayıp tecrübe etmek istiyorsan huzurlu olmak zorundasın. Yani o zaman diyorsun ki sen hani mutluluğa, mutsuzluğa takılacağına önce huzuru bulmaya çalışın ha, içeride. Önemli olan o. Çünkü o zaman zaten mutsuzlukta da başına gelecek kötü dediğin, kötüyü tırnak içinde yapıyorum hmm. görünmüyor diyebileceğin <laughs> deneyimlerde dahi huzuru bulabildiğin zaman zaten konu kapanıyor. Evet sen bir cenazede çok yakını kaybettiğinde de huzurlu <laughs> olabilirsin. Mutlu olmak zorunda değilsin. Mutsuzluk yaşıyor olabilirsin ama huzurlu bir mutsuzluk yaşarsın. Yani mutsuzluğu kabul ediyor olabilirsin evet, ve geçeceğini an, biliyor olduğun aynen, için. Aynen o an orada mutsuzluk var ve sen o mutsuzluğu alıp içselleştirip yaşıyorsun sonra o mutsuzluğun yerine başka bir duygu geliyor. Bu şey gibi birini kaybettiğin zaman ya da bir ayrılık yaşadığın zaman o yası tutmak lazım derler evet. ya aslında o yası tuttukça zaten sana iyi gelmesinin bir sebebi de sen fark etmesen bile aslında huzurlusun. O acının içinde kalma cesareti gösterdiğin için. Aynen öyle. Bir de şöyle düşünsene, şimdi bizi bir süngere benzet. Hı hı. Şimdi süngerin içini sen sürekli beyninin düşündükleriyle, endişeleriyle, korkularıyla doldurursan, o mutsuzluğu bile alamaz sünger, çünkü içi suyla dolu. Hı hı. Sen o mutsuzluğu ememediğin için senin yaz dönemin bitmez, çünkü evet. onu alıp yaşayıp süngeri sıkıp boşaltamıyorsun. Senin süngerin hep sana ait olmayan şeylerle dolu. Bu da beynimizin suçu değil. Beynimizi çok fazla fast foodla beslediğimiz, çok fazla gereksiz bilgi aldığımız için oluyor. Dolayısıyla bir öz disiplinle, aslına bakarsan kendi irademizle adı üzerinde, huzurumuzu yakalamanın yollarına bakmamız lazım. Bunlara birazdan gireceğiz. Hı -hı. Ama şuna çok inanıyorum, huzurlu yer diye bir şey yok, huzurlu arkadaş diye bir şey yok, huzurlu ortam diye bir şey yok, huzurlu sen diye bir şey var. Huzurlu sen dışında içinde huzur geçen hiçbir şeyin peşinde koşmamak gerekiyor. Şimdi e, burada biraz metotlara gelirsek ne yapabiliriz herhalde bilmiyorum onu düşünmek lazım. Bir kere mutluluk kavramıyla huzur kavramını çok net bir çizgiyle ayırmalıyız. Çünkü bize huzur adı altında mutluluk satılmaya çalışılıyor ve biz mutluluk keşi olmuşuz. Mutluluk bağımlısıyız yani diyor, diyoruz ki madem mutlu olduğum anlarda beynim susuyor ve beni ödüllendiriyor o zaman ben her anımı mutlu yapayım. Böylece hayatım koskoca bir mutluluk olsun diyoruz ya. Ne kadar yanlış satılmış bize. Sen şu an söyleyince fark ediyorum. Yani burada konuştuğumuza göre mutsuz anında da zaten huzurlu olabiliyorsun ve evet. tam tersi mutlu olursan huzurlu olacak deniyor. Ondan sonra gidiyorsun yoga kampına ve gene mutsuzsun <laughs> ve huzursuzsun Tabii. aslında. Kafanda başka bir şey var. Ve inan bana senin mesela o yoga kampında o şekilde geleceğini bildiği için adam sana bunu öğreten hoca da gerekeni yapmayı bırakabiliyor bir yerden sonra. Çünkü diyor ki zaten o diyor burada bir şey alamayacak çünkü süngeri dolu diyor. Ne oluyor bu sefer? Herkes dejenere oluyor. Hem oraya giden dejenere oluyor hem anlatan dejenere oluyor. Bize sürekli mutlu olmamız gerektiğini söyleyen sistemin bunu demesinin amacı sana mutluluk karşılığında bir şeyleri vermek. Ve onun karşılığında senin paranı, emeğini veya vaktini almak ya da seni kontrol etmek. O yüzden mutluluk bağımlılığını bırakıp duyguların hepsinin eşit gücü olduğuna inanırsak Huzurumuzu da korursak aslında toplamda daha mutlu oluyorsun. Çünkü kısa sürede hakkı kadar yaşanmış bir mutsuzluk, bir mutluluk kadar kıymetlidir. Seni sürekli her şeyin etkileyeceğine yaşarsın, yasını tutarsın senin yani, tabirinde evet. ve devam edersin. Aynen. Diğer türlü aklının bir köşesinde hep kalıyor. Zaten ne yaparsan yap hiçbir zaman gitmiyor bir yere ve o da huzursuzluk veriyor sana. Tabii. Bir de orada benim bir tavsiyem olacak. Tekrar. Hı -hı. Şimdi biz beynimizi 7-Eleven gibi açık tutuyoruz. Sürekli 24 saat hizmet var. Ve bununla gurur duyuyoruz. Çünkü toplumda bu prim yapıyor. İşte bu prim yaptığı için ürüyorsun, gruba üye oluyorsun vesaire. Bunu bir kenara koyarsak hayatımıza eğer tekrar ettiğimiz bir aktivite sokmazsak beynimiz hiçbir zaman durmaz arkadaşlar. O yüzden kendi aktivitenizi bulmanız lazım. Mesela işte meditasyon, yoga vesaire konuşulur. Bunlar onlardan sadece birkaçı. ...size ne uyuyorsa. mesela Resim yapmak, koşmak yani neyse istediğin Ya aslında. örgü ör ya, örgü evet, ör. Tabii. Aynı odada, aynı tavandaki... ...aynı lambaya bakıp istiklal marşı söyle. Ne istiyorsan onu yap. Yeter ki onu kerelerce... ...defalarca yap ki... ...beyin artık otomatik vitese geçip... ...anlık olarak da olsa kendini geri çeksin. Kendini geri çektiğinde... ...o yaşadığın ferahlık senin... ...genel huzur arayışında da sana yardımcı olur. Çünkü sen daha beyni kapatacağın... ...düğmenin yerini bilmiyorsun. Ama bu sana uygun bir şey olmalı. Ellerin cebinde, evinin yanında bir küçük parkta da yürüyebilirsin. Atıyorum tavsiye etmiyorum ama çok hızlı bir araba da kullanabilirsin. Her gün belli bir süre veya da şaka şaka. Da... şaka, şaka. <laughs> yani biz demeyelim onu o zaman. Yani ama burada kendi başına olman ve başka biriyle bunu yapmam yani kendi huz, kendi için bunu yapmalısın kendi başına. Bunu yaptığın zaman yavaş yavaş beynin artık kendini soğutabildiği zamanlar arttıkça sen de bir diğer taraftan aslına bakarsan kendi huzurunun önemini anladıkça artık beyninin seni çok dürtmediği ve o anda kaldığın dolayısıyla da hayatın sana gerekli cevapları verdiği sana belli zevkler yaşattığı küçük pencerelerin olacak. Yani ben şunu iddia etmiyorum işte ben 5 saat işte bakıyorum denize ve oradaki balıkların işte solungaçların hareketlerinde öyle bir dünya yok. Evet. Ya e şu sen diyorsun ki, ki bu tekrarla ya da neyle yapıyorsan neyse yöntemin tekrarda e, düşüncelerin arasındaki boşlukları açmak aslında hedefimiz. Evet. E, bir egzersiz mi? Yani yaptığın şey, bu söylediğin her şey zaten aslında meditasyon tanımı da bir yandan medite olmanın tanımı daha doğrusu. Yani evet. sürekli aynı ışığa bakarıp. İstiklal Maaşı söylemek de aslında medite olmanın bir tanımı. Doğru. Peki e, para huzur vermiyor mu hocam yani? <laughs> para ne yapıyor biliyor musun? Beynin senle endişeler konusunda konuşuyor ya. Evet. Büyük şehirlerde özellikle bu endişelerin yüzde elli'sinden fazlasının kaynağı parasızlık korkusu. Evet. Dolayısıyla korkamayacak kadar çok paran olduğunda endişeler bir süreliğine boşalıyor. Fakat onun ilk heyecanı geçtiği zaman beyin o boşluğu dolduracak yeni endişeler buluyor. İllaki. Aynen öyle. O yüzden seni hayatta tutmak için yaratılmış bir organa seni hayatta mutlu etmek görevini yükleyemezsin. Yanlış işle. Beyin de çok rahat eder. Beyin senin kendini mutlu edeceğine inandığın şeyi icra etmek için vardır. Senin neye mutlu olacağını karar vermek için yoktur. <laughs> o yüzden hani gene şeyle bağlarsak metotla bir tekrar edeceğiniz ve sizi dediğin gibi meditasyon havasını yaşatan sizi bir nevi kafanızı boşaltan bir aktivite bulmamız lazım. Arkasından huzuru yaşamak adına kendi başımıza kaldığımız ve sabit etrafta hiçbir uyaran olmayan telefon kapalı anlar yaşamamız lazım. Eğer 3 dakika bile olsun hiçbir şey düşünmeden denize bakmayı bile öğrenirsek o zaman inan Oradan edindiğin o huzur kapasitesiyle hayatta her şeye bakışın değişecek. Bu da zaten 3 dakika diye başlar. Belki gerekirse bir sene boyunca 3 dakika diye gider ama sonra 4 dakikayı çıkar, beş dakikayı evet. çıkar, çıkar da çıkar. Ve huzurlu insan olmanın yolu her an huzuru hissetmek değildir ama huzuru hissetmeyi bilmektir. Hı hı. Son olarak da şunu söyleyeyim. Duygular madem huzurdan ayrı şeyler. O duyguların kötü olanlarını yara bandı gibi hızlı çekmek istiyorsan süngerinin boş olması lazım. Bunu da unutmamak lazım. Bana göre böyle. Bugün Efendim, biraz derin ve ağdalı gitti ama. İnşallah ve bizi dinlerken başka şeyler düşünüp de iç huzurunuzu kaçırmadınız. <gülüyor> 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 Diyoruz ve gelecek bölümlerde kavuşmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar.